Neyse her nasılsa bir gün Asayı Musa'yı eline vermeye muvaffak oluyor Rıfat abi. Bu sefer bir okuyor, okur okumaz şeye, ortaklıkları bir kere diyor bıçak gibi diyor, bütün dünyevi iştahlarımı kesti diyor. Evlenmek, ticaret, şu bu hepsi birden. Yani okumaya başladıktan sonra ondan sonra altı ticareti hemen diyor devrettim diyor şeye, ortaklara devrettim diyor. Ve memuriyetten de zaman satın almaya başladım diyor. Bir arkadaşa derdim diyor, benim yerime nöbet tutar mısın dedim, tutarım. Fazlasıyla verirdim parasını, eve giderdim, Asay Musa'yı yazar okurdum diyor. Sonra işitiyor ki Üstad Hazretleri Afyon Mahkemesi'ne e, celb olmuş. Ya Rabbi üstadımın yanına gönder, Ya Rabbi üstadımın yanına gönder, günlerce ağladım diyor. Ondan sonra mahkemeye gidip geliyorum diyor. Bir çare hatırıma geliyor, sonra diyor bir telgraf çekeyim dedim diyor. Devrimler devrimler diyoruz. Burada bir P T T memuru var, devrimlerin temeline dinamit koyuyor. Kimse alakadar olmuyor diye bir telgraf çekiyor. Reisi, Reisi Cumhur'a. Hemen sağır diyor, üstadın arkasında köylü, kentli, cahil insanlar takılmış. Birisi gibi imaj vermek istediği için üniversiteli ve memur göstermiyor katiyen. Evvela memuriyetten aşağı aldırdı, sonra Afyon'a gönderdi diyor.